Ama sönmez bu şafaklar düzen alsa ancak Sönmeden yurdumun üstüne tüten el sonacak O benim milletimin yıldızıdır parlayacak O benimdir o benim milletimindir ancak hür yaşarım Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, ben imi çiğner aşarım. Yırtarım dağlara, eminlere sığmam taşarım. Garbuna farkım sarmışsa, çelik sığırlı var. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatdim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı bu? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurt Check video. şehida. fışkıracak toprağa sıksan şehida. Canı, cananı bütün varım alsın dahi da hida. Elmesin tek vatanımdan beni dünyada cıda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değilmesin mabedimin göğsüne namahremeli. Bu ezanlar ki Şehadetleri, dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemedim. O zaman meclili bin secde eder başsı taşım. Her cirihandan ilahi boşalıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu bücerrek gibi oh. yerden aşım. O zaman yükselerek aşı der belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey şanlı ilan. Olsun artık dökülen kanlarımın nefsi iler Ebedi sana yok, ürküme yok İzmir'ler Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımız hürriyet Hakkıdır, hakka tapan milletim.